Elazığ'da yaşayan yaşlı bir adam bilinmeyen bir nedenle girdiği cezaevinden çıktıktan sonra hayat mücadelesi veriyor. Sokakta kalan ve barınacak bir yeri olmadığını söyleyen adam, elinde sazıyla türkü söyleyerek hayatta kalmaya çalışıyor. Sokakta karşılaştığı vatandaşların yardımlarıyla yaşamını sürdürmeye çalışan yaşlı adam, "Kimsesiz kaldım, sazımla türküler söylüyor, insanların destekleriyle ayakta durmaya çalışıyorum" diyerek zor durumda olduğunu dile getirdi. Destek beklediğini belirten yaşlı adam, barınacak bir yer ve yaşamını sürdürebilmesi için yardım talebinde bulundu.
Medyaya yayın olsun bana. Ben sokakta kalayım, sokakta. Araştırma Hastanesi'nin o bantların orada bir sünger görmüş, süngere yatıyorum. Ev yok, bir şey yok. Bana devlet, millet, hepsi bana destek olsun, yardım etsin. Yüreğime kazdım senin adını, ben almadım alan alsın tadını.
Allah'ına kurban senin.
Yüreğime kazdım senin adını, ben almadım alan alsın tadını. Sergiledim en sevdiğim kadını, gözlerini bile bile unuttum, unuttum adına bir süzecek.